Hmm, Panda panda bugün denize gidelim mi?
Çok güzel olur unicorn. Gidebiliriz ama paramız nerede? Var mı senin paran?
Hı, hazırdan harçlığım var.
Tamam o zaman. Yakındaki sahile gidelim hemen.
Ay ay şurada bir taksi var, el kaldırıyor. Hey taksi! Efendim çocuklar. Biz denize götürür müsün? Tabii ki de çocuklar.
Hadi binelim. Ah, daha ne zaman geleceğiz? Az kaldı mı unicorn?
Bunu bunu bence e, taksiye e, taksiye sor, taksici amcaya sormalıyız.
Tamam.
E,
Ben sorayım mı?
ben sorabilirim.
Tamam sor.
Taksi amca, efendim çocuklar, denize gitmemize kaç e, kaç süre kaldı veya dakika? Beş dakika kaldı.
Ah oley, azıcık kalmış. Hadi oturalım.
Ben uyuyacağım. Ben uyuyacağım.
Tamam. Unicorn, unicorn geldik, hadi uyan. Taksici amcaya parasını verelim.
Burada. Evet, geldik. Hmm, tamam. Alın. Tamam. İnebilirsiniz. Hmm. Aa, deniz ne kadar da güzelmiş.
Oley, ooo, masmavi duruyor.
Ben hemen gideyim. Dur, ben kolumu takayım.
Ben de kolluğumu takayım. Aa, benim kolum yok. Hadi yüzmeye başlayalım mı? Ah, ah unicorn, unicorn boğuluyorum, bana yardım et.
Sihirimle yardım ediyorum.
Teşekkür ederim. Hadi o zaman beraber yan yanayken yüzelim. Yoksa ben boğulurum.
Tamam. Sihir sihirlerimle sana sana kısa bir kol ay, kol yapayım mı?
Evet, çok ihtiyacım var.
Hokus pokus. Panda arkadaşıma kısa bir kol gelsin.
Ah, çok teşekkür ederim.
Şimdi hokus hokus pokus abrakadabra.
Artık rahatça yüzebilirim.
Panda arkadaşıma kolluk gelsin.
Aa, çok güzel. Hadi yüzelim. Teşekkür ederim.
Çok güzel. Şimdi ayarladığımız tatiller, denizde ayarladığımız eve gidelim mi? E, or, birka, bir, birkaç gün kalırız. Sonra da eve gideriz.
Olur ama benim annemler belki birazcık izin vermeyebilir. Bugünlük gitsek olur mu akşamda?
Em, em,
Sorayım istersen anneme.
em, olur.
Tamam, ben bir arayayım annemi. Unicorn izin verdi annem.
Yaşasın.
Hadi eve gidelim, hem de bir şeyler yiyelim. Ben çok acıktım.
Nam nam nam.
Sen e, bak e, e, sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet, söyle.
Ben sana bambu da almıştım.
Gerçekten mi?
Evet.
Çok teşekkür ederim. Sen bugün çok iyi davranıyorsun. Teşekkür ederim hediyelerin için.
Tamam. Hmm, bambu pişmiş, hemen sana getireyim. Hmm, ikimiz yiyelim. Ben de çok severim bambuyu. Biraz uyuyalım mı?
Tamam, olur.
Panda panda uyan, okula gitmemiz lazım.
Nasıl ya?
Hem deniz deniz okulu deniz okulu varmış.
Ben bilmiyordum.
Ben de o, ben de ona adınızı, soyadınızı, yaşınızı sordum. Bu da aa, kabul edildiniz dedi. Sonra da sonra da yarın sabah gelin dedi. Deniz okulu var. Denizde yüzmeyi öğreneceğiz.
Aa, çok iyi olur. Hem sen bana yaptığın kollarla çok daha rahat öğrenirim. Hadi hemen gidelim.
Evet. Öğretmenimiz, öğretmen, biz geldik. Hı, tamam çocuklar, hadi. Hı.
Hadi gel, ilk olarak hemen atlayalım denize.
Hı. Hı. Öğrendik.
Oley, hem de ilk dersten.
Hı hı. Çocuklar, e, si, size kazandığınız için bir ödül vermek istiyorum.
Çok teşekkür ederiz.
İki, iki gün tatil ödülü, yani yarın, yarın yani hatta kazandığınız için üç gün bile tatil verebilirim. Üç gün evde kal kalabilirsiniz ve eğlenebilirsiniz.
Teşekkür ederiz. Hadi gel unicorn, gidelim.
Tamam. Oyuncaklarımızla oynayalım. Aa, denizde yüzelim mi?
Ben artık denize yüzmek istemiyorum. Oyuncaklarımız olsak daha iyi olur.
Tamam.
Oo, çok güzel.
Aa, su kaydırı. Hı? Hı?
Ne?
Posterde su kaydırı, su kaydırı e, ya, yaptıklarını söylüyorlar.
Hadi oraya da gidelim o zaman. Kay su kaydırana kayalım.
Yani denizde ama.
Tamam.
Hadi önce ben kayayım.
Aqua Park'a gidelim işte.
Tamam tamam. Son bir defa kayayım, sonra da Aqua Park'a gideriz. İnanamıyorum.
Ne oldu?
Posterde Aqua Park'ın denize geldiğini söylüyor.
Wow, hadi gidelim. Oo, çok iyi.
Aa, çok güzel, çok güzel bir şey gördüm.
Ne gördün?
Biliyor musun?
Niye?
Denizde disko varmış.
Wow, tamam o zaman eğlenmeye gidelim.
Tamam, hemen gidelim. Dü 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 dü.
Dut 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 dut. Dut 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 dut.
Maalesef diskomuz bu gece kapalı.
Aa neden? Neyse hadi o zaman.
Ev yarın açık mı?
Hayır.
Birkaç gündür tatile mi girdiniz yoksa?
Ne zaman açık?
Evet, patron öyle istedi.
Neyse o zaman. Hadi gel unicorn, başka zaman. Açılacağı zaman geliriz. Başka bir tatil.
Tamam, açıl ne zaman açılacak?
Bilmiyorum.
A, patronun dediğine bağlı herhalde. Hadi gel boş ver unicorn. Eve gidelim mi artık? Ben eve gitmek istiyorum.
Tamam.
O taksiye binelim.
Evet.
Merhaba taksici amca, nasılsın?
Hmm. İyiyim. Ha, hadi taksiye binin. Düt düt. Çocuklar hemen geldik.
Tamam. Ben bir babamla konuşayım. Baba.
Efendim kızım.
Nasılsın baba, iyi misin? Biz unicorn'la biraz gezdik. Teşekkür ederim izin verdiğin için.
Rica ederim kızım ama artık eve gelmen lazım.
Tamam, annem annemle de konuşacağım ben. Anne nasılsın?
Merhaba kızım.
İyi misin anne?
Hiç iyi değilim kızım. Bugün çok hastaydım. Artık eve gelir misin lütfen?
Tamam hemen geliyorum. Hadi görüşürüz unicorn. Bay bay.
Bye bye.
Sen öyle, neden öyle yaptın?